Papatya ve melisa karışık yaptım. Al soğutmadan iç. Cihan'a da yaptım aynısından. Çok gergindi. Sakin, rahat, güzel bir uyku çeksin bu gece.
Bilseydim sürahiyle demlerdim. Anca uykunu getirir.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Cihan'ı mı düşünüyorsun? Zor bir gün geçirdi. Çok yıprandı maalesef. Moralini biraz olsun düzeltmeye çalışsak da o elbise olayı
Dolaba kaldırdım. Azade Hanım bir daha eline bile alamaz. Cihan'ın iyi hissetmesi için bundan sonra daha fazla çaba sarf edeceğim. Ne gerekiyorsa yapalım. Gerekirse birlikte hareket edelim. Cihan'ı en az hasarla bu psikolojiden çıkarmak istiyorum.
çok iyi olur.
Bunca sene benim de gözlerime perde inmiş sanki. Sayende fark ettim. Artık daha fazla vakit kaybetmeye takatim bile yok.
Sen misin kahraman ha? Sen misin bu konağın hanımı? Ama dur, ben sana edeceğimi biliyorum. Daha Hanya'yı Konya'yı görmedin sen.
Bir daha Cihan'ı üzecek tek bir hareket yapmanı istemiyorum. Annemle ilgili onu üzecek, suçlu hissettirecek tek bir söz duymayacağım. Bu evde annemin yası nasıl tutuluyorsa Cihan'ı mutlu etmek için de gereken neyse o yapılacak.
O çıyan gene aklını çeldi değil mi? Görmüyorsunuz. Safsınız çünkü. İyi niyetlisiniz. Anlamıyorsunuz o yüzden. Bilerek yapıyor. İstiyor ki kan davası bitsin. İstiyor ki bize çektirdiklerinin hesabı sorulmasın. Diyeti ödenmesin. O kanlı katil babasını affedelim istiyor.
O kız babasının diyetini hayatıyla ödedi Azade Hanım. Ödenecek bir diyet kalmadı. Anla bunu artık. Hesap kapandı.
Benim için kapanmadı. Kapanmayacak da. Ben oğlumun, Kudret'imin yüzüne her baktıkça öfkem, nefretim daha da harlanacak. Onlar o fitili on yedi yıl önce yaktı. Evleri, ocakları yanıp kül olmadan da bana yedi cihanda gün yüzü yok.
Senin nefretin de, öfken de torunlarını bizi mutsuz ediyor. Bizi kurduğun bu nefret dolu dünyada mutsuzluğa, üzüntüye mahkum ediyorsun. Ben senin kurduğun intikam yeminleriyle örülü dünyada kardeşimi, Cihan'ı unutmuşum. Onun omuzlarına yüklediğim suçluluk duygusunu bile görememişim. Ama artık gözlerime inen perdeler kalktı. Senin Cihan'ın kendi karanlık kuyuna atmana izin vermeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim.